Taze fasulyeleri doğradık. Daha küçük de doğrayabiliriz veya böyle dişe gelir boyutta da doğrayabiliriz. Sonra güzelce haşlıyoruz. Ayrı bir yerde de terbiye yapıyoruz. Yumurta sarısı, un ve taze yoğurt. Daha sonra çorbanın suyundan bir miktar alıp sosumuzu ılıştıracağız. Ben yoğurt kovasının içinde yapacağım bunu. Bu sırada fasulyenin altını kısabiliriz. Bu çorbaya istediğimiz malzemeyi ekleyebiliriz. Mesela buğday. Bu şekilde sosumuzu ılıştıracağız ve sonra yavaşça tencerenin içine aktaracağız. Tuz eklemiyoruz. Bu yoğurt sosu döktükten sonra mümkünse 1-2 taşım kaynattıktan sonra ocağın altını kapatıyoruz. Zaten yumurta çok kolay pişecektir. Bu biraz daha ılıştırılabilir. Şimdi ben tek elimle böyle döktüm ama olması gereken sicim gibi akıtmak. Çorbanın üzerine biber sos yapabiliriz. Yine bu teknikle bir sürü çorba yapabiliriz. Ispanak, lahana, buğdayla, nohutla, kesme hamurla çok sağlıklı, hafif, içinde hiç yağ olmayan bir çorba. Ama lezzet eklemek için soğuduktan sonra tuzunu ve yağını ekleyebiliriz. Servis ederken de biberli sosunu. Hepsi bu kadar. Taze fasulyeyi haşlıyoruz. Sosunu döküyoruz. Yoğurt sos, un, yumurta ve yoğurttan oluşan yoğurt miktarını istediğimiz kadar çoğaltabiliriz. Ve böyle karıştırıyoruz. Misler gibi çorbamız hazır. Suyunu biraz fazla koyabiliriz veya daha yoğun kıvamlı yapabiliriz. Yabancılar çorbayı daha koyu seviyor. Biz Türkler biraz daha sulu seviyoruz. Bu tamamen kişinin tercihine bağlı.